Üstünde bu kadar etkili olduğunu mu zannediyorsun? Adnan Bey seni seviyor olabilir. Ama asla kör, aptal bir aşık olamaz Bihter. Yaşını ve tecrübesini hiç hesaba katmıyorsun. Beni dinle. Bu meseleyi daha fazla uzatma. Sen zararlı çıkarsın.
Göreceğiz bakalım.
Tamam, dinleme, uzat. Büyüt olayı. Mahkemeye kadar gitsin. Boşan da aklın başına gelsin. Bir kere daha rezil olalım millete. Düşman sevindirelim. Hizmetçilerle boy ölçüştüğün için kapı önüne koyulduğun duyulsun da bütün aleme eğlence çıksın. Kimse buna inanamayacağı için de kendileri sebep üretmeye başlarlar. Melih Bey takımı olarak bir kere daha dillere düşeriz. Bizi kurtaracak başka bir Adnan Bey'i de bulamayacağımıza göre gerisini sen düşün. Çünkü ben düşünmek bile istemiyorum. Senin iyiliğin için söylüyorum Bihter, aklını başına topla.